Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ergen. Bugün sizlerle birlikte Blood and Iron oynuyoruz arkadaşlar. Hadi oyuna geçelim. Şimdi benim en sevdiklerim inanılmaz bir para var şu anda. Lan! Git takıma gir. Bana ne olmuş lan? Gördüğünüz gibi burada bir kuşatma var. Biliyor bilmiyorlar ki arkadan giriş olduğunu. Ka kardeşim pro çıktın. Sıyırdı. Kritik adamı indirdi. Oha. Alırsa hepsini var ya. Oha. Ee, e yapabilirdik kardeşler açmak için. Oğlum ben ne kadar dedim. Hadi lan gidelim. Lan. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ahmet arkandayım. Lütfen duralım. Ya gene bu. Onun şeyi varsa da bizim flütçümüz var. Kardeş gözüne ne oldu senin? Yok lan sana sosis salam. What the fuck? Anneni bak, korkutma beni. Şimdi arkadaşlar buraya nah girecekler. Ben arayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kaçmak da normal bir şey. Sizden kokan sizin gibi olsun. Hadi be davulcu. Gördüğünüz gibi giremiyorlar. Bundan mantıklı. Ben ölüyorum. <laughs> Lan. Geçmiş olsun. Nasıl? Evet.